Finans mı, lojistik mi, istihbarat mı, teknoloji mi? Hepsinden öte burası dijital çağın savaş alanı. Benim adım İsmail Orhan. Siber güvenlik operasyonları, risk istihbaratı ve siber adli bilişimde tecrübe sahibi bir uzmanım. Ek olarak kuantum bilişim alanında araştırmacı yazarım. Kuantum çizgisinin ötesinde ve siber gizli cephe kitaplarının da yazarıyım. Bu videomuzda ülkemizde yeni kurulan Siber Güvenlik Başkanlığı'nı ben kuruyor olsaydım nasıl bir yapılanmayı tercih ederdim sizlerle paylaşacağım. Amacım bu değerli yapılanmanın baştan eksiksiz ve doğru kurgulanmasıdır. Milli güvenliğimiz ve vatandaşlık bilincimiz burada bana yön gösterecektir. Yıllardır siber güvenlik alanında çalışıyorum. Deneyimlerim bana gösterdi ki tehditler her geçen gün artıyor. Artık sadece ordular değil, devlet destekli hacker grupları da var. Hedeflerinde kritik altyapılarımız, finans kurumlarımız, hatta kişisel bilgilerimiz var. Bu tehditlere karşı koymak için güçlü bir siber savunma mekanizmasına ihtiyacımız var. İşte tam da bu noktada yeni Siber Güvenlik Başkanlığı'nı kuruyoruz. Siber saldırılar artık bir bilim kurgu senaryosu değil, gerçekler. Ve her geçen gün daha da tehlikeli hale geliyorlar. İstatistikler de bunu doğruluyor. iki bin yirmi dört yılında dünya genelinde siber saldırılarda yüzde otuz artış yaşandı. Türkiye'de bu saldırılardan nasibini aldı. Kritik altyapılar hedef alındı, veriler çalındı. Bu saldırılar sadece maddi kayıplara değil, aynı zamanda itibar kaybına ve ulusal güvenliğimiz için ciddi tehditlere neden oldu ve olmaya da devam ediyor. İşte bu yüzden yeni başkanlık altında siber güvenlik artık bir lüks değil, bir zorunluluktur. Geç de olsa atılmış doğru bir adımdır. Peki yeni başkanlık bu tehditlere karşı nasıl mücadele etmeli? Öncelikle benim şahsi görüşüme göre yeni başkanlığın misyonunun ve vizyonunun ne olması gerektiğini paylaşmak isterim. Yeni başkanlığın misyonu, Türkiye'mizin siber vatan sınırlarının güvenli ve dirençli olmasını sağlamak olmalıdır. Vizyonu ise siber güvenliğin tüm alanlarında dünya lideri olmak olmalı ve yön gösteren otorite olmalıdır. Bu hedeflere ulaşmak için yeni başkanlık proaktif bir yaklaşım benimsemelidir. Yani saldırı gerçekleşmeden önce önlem almayı hedeflemeli, Önleyici güvenlik ve siber istihbarat alanında öncü olarak milli güvenliğimizin siber boşluktaki öncü kalesi olmalıdır. Bunun için de sürekli olarak tehditleri analiz etmeli, zafiyetleri tespit etmeli ve gerekli milli güvenlik önlemlerini almalı ve aldırmalıdır. Kritik altyapılarımızda rol alan devlet veya özel sektör ayrımı yapmadan süreçleri dikte edebilmeli ve yaptırım hakkı olmalıdır. Stratejik derinlik, bilim temelli yaklaşımı merkeze alalım. Yeni başkanlığın başarısının arkasında yatan en önemli faktörlerden biri de bilim temelli yaklaşımı olalıdır. Bu yaklaşım sadece mevcut tehditleri anlamakla kalmaz, aynı zamanda gelecekteki tehditleri de öngörmeyi amaçlar. Yeni başkanlık, siber tehditlerle mücadelede en son teknolojileri ve bilimsel yöntemleri kullanmalıdır. Kuantum hesaplama, yapay zeka, makine öğrenmesi ve büyük veri analizi gibi ileri teknolojilerle donatılmış ekipler sürekli olarak yeni çözümler geliştirmelidir. Özellikle kuantum alanında fizik profesörleri ve uzmanları ile çalışma grupları oluşturulmalıdır. Bu ekipler siber tehditleri gerçek zamanlı olarak izleyip analiz edebilmeli ve olası saldırıları önlemek için proaktif önlemler alabilmelidir. Hem özel sektör hem resmi kurumlara yol göstermeli ve tüm süreçlerini destekleyebilmelidir. Her bir veri parçası dikkatle incelenmeli ve potansiyel tehditler anında tespit edilebilmelidir. Yapılan çalışmalar ürünleştirilmeli ve tüm yerli milli şirketlerimizin ve kurumlarımızın hizmetine tamamen ücretsiz şekilde sunulabilmelidir. Bu ekipler siber tehditleri gerçek zamanlı olarak izleyip analiz edecek ve olası saldırıları önlemek için proaktif önlemler almalıdır. Her bir veri parçası dikkatle incelenecek ve potansiyel tehditler anında tespit edilebilecektir. Ayrıca siber güvenlik alanındaki gelişmeleri yakından takip ederek Türkiye'nin her zaman bir adım önde olmasını sağlamalı. Bu sürekli gelişim ve yenilikçilik yeni başkanlığın başarısının anahtarı olmalıdır. Ayrıca siber güvenlik alanındaki gelişmeleri yakından takip ederek Türkiye'nin her zaman bir adım önde olmasını sağlamalı. Bu sürekli gelişim ve yenilikçilik yeni başkanlığın başarısının anahtarı olmalıdır. Siyasi güdülerden ve ayrımcılıktan uzak şekilde tüm siber vatanı kapsamalı ve herkesi tek cephede konumlandırabilmelidir.
Sahada güvenlik operasyonları, teknik birimler ve görevleri. Yeni başkanlık, farklı uzmanlık alanlarına sahip birçok teknik birimden oluşmalıdır. Bu birimler, siber güvenliğin farklı alanlarında uzmanlar barındırmalı ve sürdürülebilir bir ekosistem kurgulayabilmek için en az yüzde yirmi beş oranında yeni mezunları yetiştirmeli ve görevlendirebilmelidir. Örneğin, siber olaylara müdahale ekibi yani S O M, siber saldırıları tespit etmek ve bunlara müdahale etmekle görevli olmalıdır. S I M'ler üzerinden incelemeler ve sadece kuralları kullanarak olmayacağını bilerek örgütlenmelidir. Honeypot'lardan, yerel şirketlerden ve kurumlardan, uluslararası istihbarat operasyonları çıktılarından faydalanabilmeli, davranış analizi ve profilleme yapabilmelidir. Güvenlik açığı araştırma ve analiz ekibi, kısaca G A E ise sistemlerdeki güvenlik açıklarını tespit edip bunları kapatmak için üst seviye yaklaşımlar geliştirebilmelidir. Tersine mühendislik, yazılım, zararlı analistleri ve özellikle istihbarat uzmanlarının ortak çalışması ile mümkün olabilecektir. Bu birimler yirmi dört saat esasına göre çalışarak Türkiye'nin siber güvenliğini sağlamak için var gücüyle çalışırken özlük hakları hak ettikleri seviyede olmalıdır. Başkanlık sistemiyle başkana ve daire başkanlarına verilen haklardan kesinlikle düşük olmamalıdır. Unutulmamalıdır ki siber güvenlikte bürokrasi olmaz ve işi yapan kişi hak ettiğini her alanda olduğu gibi tam olarak alabilmelidir. Bu nedenle iç seviye düzenlemesi ciddi anlamda önem taşır. Bu seviye kritik alanda çalışan uzmanları kaybetmek başlı başına bir milli güvenlik riskidir. Beyin takımı, uzman kadro ve kritik görevler. Bu bölümde yeni kurulan Siber Güvenlik Başkanlığı'nın başarısının arkasındaki en önemli unsurlardan biri olacak olan uzman kadro ve kritik görevlerden bahsedeceğiz. Öncelikle eklememiz gerekir ki bu alanda İngilizce, Rusça ve Çince bilgisi çok ciddi aranmalıdır. Özellikle istihbarat alanında vazgeçilmez olmalıdır. Yeni başkanlığın başarısının bir diğer önemli faktörü de uzman kadrosu olacaktır. Bu ekip, siber güvenlik alanında derin bilgiye sahip, deneyimli ve yetenekli profesyonellerden oluşmalıdır. Devlete yakın kişi veya şirketlerden sadece seçim havuzu yapılması baştan bu değerli kurumumuzu topal bırakır. Her biri kendi alanında uzman olan bu kişiler, dijital tehditlere karşı etkin bir şekilde mücadele edebilmeli ve siyaset bağımsız olmalıdır.
Yeni başkanlık, siber güvenlik alanında uzmanlaşmış, deneyimli ve yetenekli bir ekibe sahip olmalıdır. Bu ekip sürekli olarak yerel ve global eğitimler alarak kendilerini geliştirmeli ve en son teknolojileri yakından takip edebilmelidir. Bu nedenle teknoloji ve özellikle eğitim yatırımlarında hem finansal hem de siyasi seçimler ve sınırlamalar olmamalıdır. Eğitimler hem teorik bilgi hem de pratik uygulamalar içermeli, ekibin her zaman en güncel bilgilere sahip olmasını sağlanmalıdır. Bu ekip sürekli olarak eğitimler alarak kendilerini geliştirmeli ve en son teknolojileri yakından takip edebilmelidir. Eğitimler hem teorik bilgi hem de pratik uygulamalar içermekte olup, ekibin her zaman en güncel bilgilere sahip olmasını sağlanmalıdır. Ayrıca sadece ekip üyeleri arasında değil, tüm siber vatan içerisinde düzenli bilgi paylaşımı ve işbirliği de sağlanmalıdır. Yeni başkanlık aynı zamanda üniversitelerle ve özel sektörle de işbirliği yaparak siber güvenlik alanında nitelikli insan kaynağı yetiştirilmesine katkı sağlamalıdır. Sınavlardan geçen kişilerin doğru şekilde eğitilebilmesini tam burslu devlet desteğiyle sağlanmalı, mülakat usulü seçim yapılmamalıdır. Bu işbirlikleri sayesinde hem akademik bilgi hem de sektörel deneyim bir araya getirilerek daha kapsamlı ve etkili çözümler üretilebilmelidir. Bu sayede Türkiye'nin siber güvenliğini uzun vadede sağlayacak bir uzman havuzu oluşturulması hedeflenebilir. Bu uzman havuzu gelecekte karşılaşılabilecek siber tehditlere karşı hazırlıklı olmayı ve ülkenin siber güvenlik alanında lider konumda kalmasını sağlayabilecektir. Neden kritik? Çünkü güvenliğimiz ortada yok. Siber güvenlik, milli güvenliğimizin en önemli unsurlarından biri haline gelmiştir. Teknolojinin hızla gelişmesiyle birlikte siber tehditler de artış göstermektedir. Artık sadece bireyler değil, devletler ve büyük kurumlar da bu tehditlerin hedefi haline gelmiştir. Çünkü artık savaşlar sadece fiziksel alanda değil, aynı zamanda siber alanda da yapılıyor. Siber saldırılar ülkelerin savunma sistemlerini, ekonomik yapılarını ve hatta sosyal düzenlerini hedef alabiliyor. Bu nedenle siber güvenlik önlemleri almak hayati bir önem taşıyor. Devletler, terörist gruplar ve organize suç örgütleri siber saldırıları kullanarak ülkeleri hedef alıyor. Bu saldırılar sadece bilgi çalmakla kalmıyor, aynı zamanda kritik altyapılara zarar vererek büyük kaos yaratabiliyor.
Bu yüzden yeni başkanlık siber güvenlik stratejileri geliştirmek ve uygulamak zorundadır. Bu saldırılar kritik altyapıları çökertebilir, ekonomik kayıplara yol açabilir ve hatta can kayıplarına bile sebep olabilir. Örneğin bir enerji santraline yapılan siber saldırı geniş çaplı elektrik kesintilerine yol açabilir ve bu da hayatı durma noktasına getirebilir. İşte bu yüzden işte yeni başkanlığın çalışmaları hayati önem taşıyor. Yeni başkanlık sadece saldırıları tespit etmekle kalmıyor, aynı zamanda bu saldırılara karşı etkili savunma mekanizmaları geliştiriyor olacak. Bu sayede ülkemizin siber güvenliği sağlanmış olacaktır. Yeni başkanlık, Türkiye'nin siber saldırılara karşı korunmasını sağlayarak milli güvenliğimizin korunmasına katkı sağlayacak. Bu çalışmalar sadece bugünü değil, geleceği de güvence altına alacaktır. Siber Güvenlik Başkanlığı, siber vatanın yükselişi ve korunması için operasyonlar yapabilmelidir. Devlet destekli siber sivil örgütlenmeleri teşvik etmelidir. Değerli dostlar, siber saldırılar sadece bilgisayarlarımızı değil, ülkemizin geleceğini tehdit ediyor. İşte tam da bu yüzden şimdi harekete geçme vakti. Siber Güvenlik Başkanlığı gibi kritik kurumları desteklemek ve güçlendirmek yalnızca devletin değil, hepimizin görevidir. Her bir bireyin, her bir kuruluşun alacağı küçük önlemler ülkemizi büyük siber krizlerden koruyabilir. Gelin, milli siber savunma ekosistemimizi birlikte büyütelim. Teknolojik atılımları teşvik edelim, uzman kadrolar yetiştirelim, farkındalık ve eğitimi ön planda tutalım. Çünkü dijital dünyada güçlü bir varlık göstermek yalnızca teknolojik bir mesele değil, aynı zamanda ulusal bağımsızlığımızın da teminatıdır. Vatanımızın siber savunması, siyasi görüşlerin ve kişisel menfaatlerin ötesinde ulusal bir sorumluluk gerektirir. Bu oluşumun hiçbir şekilde torpil, ayrımcılık veya şahsi çıkarlardan etkilenmeyecek. Yalnızca ülkemizin geleceğini güvence altına alacak şekilde gerçek anlamda milli güvenlik esasına göre yapılandırılması en büyük dileğimizdir. Çalışmamı Yüce Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle bitirmek isterim. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Bu, bu söz, bugün siber güvenlik alanında atacağımız her adımın temelinde olması gereken bilime ve bilgiye dayalı yaklaşımın önemini bizlere anlatıyor. Atatürk'ün rehberliğini, ülkemizin dijital savunmasını güçlendirecek her hamlede hissederek teknolojik yenilikleri ve evrensel değerleri esas alan bir anlayışla ilerlemek en büyük hedefimizdir.
Ülkemizin dijital savunmasını güçlendirme tutkumu ve bu alandaki çalışmalarımı herkesle paylaşmak, her birey gibi benim de görevimdir. Dijital güvenlik ve ileri Ar-Ge projelerimize dair güncel bilgilere erişmek için BlackVault Project YouTube kanalına mutlaka göz atın. Aynı zamanda LinkedIn üzerinde İsmail Orhan olarak beni takibe alarak bu yolculuğu birlikte sürdürelim. Unutmayın, siber güvenlik hepimizin ortak sorumluluğudur. Gelin, geleceği güvence altına almak için el ele verelim.